Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz İnsan Kaynakları ve Endüstriyel İlişkiler Lideri Aylin Yöneyer. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Öncelikle, eee, bu güzel buluşmayı, eee, sağladığınız için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Rica ederiz.
Eee, çalışma hayatıma nasıl başladım, eee, bu kariyer yolculuğu nasıl devam ediyor? Biraz onu bahsetmek istiyorum. Eee, iki bin yılında, eee, aslında amacım ve hedefim çok farklıyken şu anda geldiğim noktada farklı bir kariyer plan, eee, planlamış oldum. Eee, biraz kendi dışımda aslında gelişmiş olmasına rağmen şu anki mevcut durumdan oldukça mutlu ve memnunum. iki bin yılında, eee, çalışma hayatına başladım ve başladığım ilk yıllarda insan kaynakları alanında, eee, ben acaba başarılı bir, eee, lider veya bu işin üstesinden gelecek başarılı bir, eee, profil olacak mıyım diye çok düşündüm açıkçası. Eee, geçen zaman içerisinde, eee, hümanist yanımın oldukça güçlü olduğunu fark ettim ve bu meslek için gerçekten, eee, vazgeçilmez özelliklerden bir tanesi olduğunu, eee, anladım ve bu doğrultuda da aslında kariyerime yön vermiş oldum ve, eee, mesleğimi bu alanda ilerlettiğimi söyleyebilirim.
Harika.
Kariyer yolculuğum böyle başladı.
Ne güzel. Peki verdiğiniz hizmetlerden, çalışmalarınızdan biraz daha detaylı olarak bahseder misiniz?
Tamam. Eee, işveren ve çalışan ihtiyaçlarını belirlemek ve bu iki ihtiyacı ortak noktada buluşturmak önemli bir konu yaptığımız işte. Eee, İK süreçlerinin temel ve kritik fonksiyonları var. Eee, çünkü her iki ihtiyacı da doğru belirlemek çok önemli. Eee, öncelikle bizim süreçlerimiz, eee, seçme yerleştirmeyle, eee, başlıyor. Buradaki, eee, temel fonksiyon da aslında yetenek avcılığı diyoruz biz. Eee, uygun yetenekleri, başarılı yetenekleri doğru işlere yerleştirmek çok kıymetli. Çünkü onun sonucunda başarıya ulaşıyorsunuz. Daha sonra çalışanla işveren arasındaki, eee, temel iş kanunu uyumu, oryantasyon ve, eee, entegrasyon, tutunabilirlik, bunlar çok önemli çalışanlar için.
Önemli. Tabii. Hı hı.
Ücret yönetimi, performans yönetimi, eee, daha sonrasında da endüstriyel ilişkiler yönetimi bu, ııı, mesleğin vazgeçilmez parçalarından bir tanesi.
Hı hı.
Tabii günün sonunda bunların tamamını ne için, eee, yapıyoruz? Aslında gençlerimizin gelecek yatırımlarını şekillendirmek ve kariyer hayatlarını, eee, planlamalarına yardımcı olabilmek için yapıyoruz.
Hı hı.
Eee, belli başlı o kritik konularımız bunlar. Verdiğimiz, eee, birimimizde ve kendi yönetimimizde olan iş süreçlerimizde verdiğimiz hizmetler bunlar oluyor.
Hı hı.
Eee, ve odağımızda insan olması çok güzel. Eee, insanla çalışıyor olmak çok keyifli.
En önemli kaynak değil mi bu?
Eee, em, eee, özellikle geldiğimiz şu noktada insan kaynağı inanılmaz kıymetli, değerli, eee, ve vazgeçilmez.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Her ne kadar yapay zekayla dijitalleşen bir dünyaya adım atıyorsak da hızlıca, eee, insanı asla, eee, burada yadırgamamamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Peki sizin önde gelen özellikleriniz nelerdir? Hümanist olduğunuzu söylediniz ki bu gerçekten vazgeçilmek, yani olmazsa olmaz bir özellik.
Evet. Emm, sadece burada hümanist olup insan kaynağını yönetiyor olmak aslında lideri, emm, tek başına farklı kılmaz.
Tabii.
Bunun yanı sıra, eee, işini tutkuyla yapan, çok önemli, eee, ilham veren liderler olmak, gençlere öncülük, mentörlük yapabilmek gerçekten de, eee, sizi meslektaşlarınızdan ayıran özelliklerden bir tanesi oluyor.
Hı hı. Kesinlikle. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yine, eee, bunların içerisinde diğer, eee, beni kariyer hayatımda, emm, daha üst seviyeye taşıyan, eee, konu ise, eee, endüstriyel ilişkiler, eee, tarafımın daha güçlü olduğunu ve yıllar içerisinde bunu, ııı, besleyerek, eee, farklı bir platforma oturtmuş olmam benim yine, emm, eee, bu alanda, eee, böyle güzel yolculuklara yelken açmama neden oldu diyebilirim. Eee, endüstriyel ilişkilerden biraz aslında bahsetmek isterim. Emm, dediğim gibi, hani, eee, insan kaynağının yanı sıra bu insan kaynağını, eee, nasıl yöneteceğiniz, eee, çalışan ve işvereni ortak platformda, endüstriyel disiplinde ve, emm, uygun şartlarda nasıl bir arada tutacağınız çok önemli konulardan bir tanesi. Üretime konu olan her yerde ortaya çıkan sosyoekonomiyle bazı, eee, çevrelerin değiştiği, eee, çalışanlar ile işverenler arasında yürütülen kurumsal bir, eee, ilişkiyi ele alıyor aslında endüstriyel ilişkiler. Burada, emm, işçi işveren ilişkileri ve genel çalışma kurallarının belirlenmesi, düzenlenmesi, eee, yönetilmesi kritik bir konu haline geliyor. Eee, tabii ki endüstriyel ilişkiler, eee, kurumsallaşmış, eee, ilişkileri ifade ederken, eee, bay-, belli başlı ilkelere de bağlıdır. Yani dört ana başlıkta bunu kısaca özetleyebiliriz aslında.
Hı hı.
Eee, bağlılık ilkesi, emm, olmazsa olmazlardan bir tanesidir. Yine bağlılık ilkesi, eee, dört unsuru içerir, temel unsuru. Eee, idari, teknik, hukuki ve ekonomik bağlılıktır, eee, şirketinize. Kurumsallaşma ilkesi, eee, çıkarların temsili ilkesi, ekonomik ilişki, eee, ilkesidir. Bunların dört ana başlıkta temeli çalışan ve işveren, eee, arasındaki bağı güçlendirmek, kurumsal, eee, yapıyı oluşturmak için çok, eee, değerli olduğunu düşünüyorum. Bunlar da bizi İ K'cılığın dışında farklı kılan endüstriyel, eee, yapıya doğru götürüyor.
Harika. Geleceğe dair firmanızın ve sizin vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Emm, şirketimizin Vizyon iki bin yirmi beş ile, eee, sürekli yenilikçi bir anlayışa sahip olması, Türkiye ve dünyadaki pazarda, eee, lider kalitesiyle, en önemlisi kalitesiyle lider, topluma ve çevreye değer yaratan, eee, bir şirket olmayı benimsemesi, eee, bizim, eee, bu, ııı, anlamda yola çıktığımız en büyük başlıklar. Eee, benim bir lider olarak çalıştığım şirkette ve mesleğimde, eee, az önce de bahsettiğim gibi en önemli özellik de odağında insan olması. Eee, odağında her daim insan, insanla olan, eee, insanın olan, insan, yani insanın olduğu organizasyonel yapılar oluşturmak, eee, önemli bir faktör. Eee, çalışanları motive ederek, emm, yenilikçi ve, eee, yaratıcı, eee, çalışmalara teşvik etmek. Şirketin, eee, yönünü ve hayalini takip eden çalışan kitleleri ve çalışan kültürü oluşturmak yine İ K'cılar için bence vazgeçilmezdir diye düşünüyorum.
Çok önemli gerçekten. Katma değer yaratması gerekiyor, bir vizyon katması gerekiyor, değil mi?
Evet. Evet. Evet, evet. Kurum kültürünün oluşması ve bu kültürün yaşatılması, sürdürülebilir kılması.
Bu çok Hı hı. Hı hı. Hedef yönünde giderek
Evet, şi-, yani çalışanlarla şirketin ortak hedefe, başarı için ortak hedefe koşuyor olması çok kıymetli.
Hı hı. Gitmesi. Hı hı. Kesinlikle.
Aynı doğru paralelde, e, yürüyor veya koşuyor olması hem şirketin hem de çalışanların başarısı için kıymetli bir konu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok önemli. Tabii. Siz de bir köprüsünüz burada.
İnsan kaynakları da evet, bu iki ta-, evet, bu iki, e, tarafı birleştirip buluşturan, bu köprüyü kuran, e, birim olarak, e, oldukça ö-, öne-, önemli ve zor bir misyon.
Buluşturuyorsunuz bunları. Tarafı. Kesinlikle. Önemli bir misyon bu. Tabii, kesinlikle.
<chuckles>
Çok, ııı, titizlik gerektiren, değil mi? Kritik konular var.
Evet.
Peki kimler bu mesleği iyi bir şekilde yapabilir? Hangi özellikler gerekir?
Eee, Hep yine aynı noktayı vurgulayacağım ama, eee, özellikle güçlü bir hümanist yapıya sahip olan, eee, genç arkadaşlarımızı bu mesleği yapmaları yönünde teşvik etmemiz gerekiyor.
Hı hı. Önemli tabii. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eee, çünkü hayatımızda her şey insana dair.
Kesinlikle.
Her şeyle, eee, ilgili, eee, insanın hayatına dokunuyorsunuz mutlaka bir yerde. O yüzden odağında, eee, insan olması çok önemli. Emm, başarılı olabilmesi için de, eee, iletişim yönünün güçlü olması, iyi bir çatışma yönetimi, eee, sağlaması, eee, güçlü bir, eee, etik değer, etik değerleri benimsemesi çok önemli.
Çok önemli. Hı hı. Tabii.
Eee, bunun yanı sıra da mutlaka, eee, ileriye dönük, eee, bazı kritik konularda ve çatışma ortamlarında cesaret ve güvenirliğe büyük ölçüde ihtiyaç duyacaklar. Eee, bunlar da onları, eee, daha ileriye taşıyacak olan özellikler olacak bence.
Kesinlikle. Sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programın sonuna yaklaştık. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Evet. Emm, ben buradan genç arkadaşlarımıza, bu mesleği tercih edecek, eee, bu kariyer yolculuğunda yeni başlayan arkadaşlarıma çok küçük, eee, böyle aslında, emm, eee, bilgiler vermek isterim. Bu mesleği, bu mesleğin, eee, genç, dinamik ve yenilikçi liderlere her daim ihtiyacı olacak. Eee, dünyamız hızla değişiyor. Değişen dünyanın trendlerini iyi takip etmek, yeni nesil çalışanların ihtiyaçlarını doğru belirlemek aslında onlar için bir yol gösterici olacak. Dolayısıyla işini her zaman tutkuyla yapmanın başarıya giden yol olduğunu unutmamalarını buradan kendilerine tavsiye ediyorum.
Harika bir mesajdı. Bu içsel motivasyonu yükseltiyor, verimliliği yükseltiyor, değil mi?
Evet.
Aidiyet duygusu oluşuyor. Eee, daha, eee, katma değerli işler çıkıyor, değil mi?
Evet.
Projeler geliştiriliyor.
Evet.
Son derece önemli, kritik bir konu.
Evet. Kesinlikle. Her şey insana dair ve her şey hayata dair diye sonlandırıyorum.
Efendim, kesinlikle. Kesinlikle. Aylin Hanım, katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için çok teşekkürler. Daha nice güzel projeler ve başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz, çok mersi. Bugünkü konuğumuz İnsan Kaynakları ve Endüstriyel İlişkiler Lideri Aylin Yöneyer idi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.